Alo, buyurun.
Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hayrola?
Şaban Libya'dan döndü. Bu akşam gazinoda olacak.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Zaten hiç sevmem onu. Abine müjdeyi ver, işi bitirsin. Sen de geleceksin değil mi?
Evet. Geleceğiz.
Bekliyorum.
Oğlum, öldürecekler seni! Delirdin mi sen?
Zaten yaptıklarımızın hepsi delilik. Yetti ana. Kararımı verdim, ne olacaksa olsun.
Tabancan yanında değil mi?
Ne tabancası? E, şey evet tabii tabii.
Sonunda Allah yüzümüze güldü. Ömrümce bu anı bekledim. Sakın ha gözünü kırpma abi. Tam alnının ortasından vuracaksın.
Bana kaç yıl hapis verirler?
Önemli mi?
Önemli tabii. Ya Şabaniye beni beklemezse, ya unutursa? Vurmasam olmaz mı?
Saçmalama. Babamızın ruhu yanımızda, hissetmiyor musun?
Deme.
Eğer sen vurmazsan ben vururum.
Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Sayın seyircilerim, neden bilmem içimden geldi. Bu akşam size bir öykü anlatmak istiyorum. Bir zamanlar bir yerde bir delikanlı yaşarmış. Bir anası bir de sazı varmış. Hepsi o kadar. Anasından hikayeler dinler, sazını tıngırtatırmış. Tıngırtatırmış ama dinleyen kim? Ama bu saf, enayi delikanlının yaşadığı diyarda sazdan, sözden başka şeyler çok daha önemliymiş. Kan davası.
Evet, bizimkinin başında kara bela gibi bir de kan davası varmış. Masal bu ya. Bizim enayi kan davasından tüymek için kadın kılığına girmiş. İşin gırgırı. Kadın olunca birden pek tutmuş, şöhret olmuş. Bu arada kan davalı ailenin kızına da aşık olmaz mı? Vay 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 vay. Oysa sevdiği kız intikam da intikam diye tutturup sevgi mevgi dinlemezmiş. Bizimki ise tek şey için yaşarmış. Sevgi. Kan davası varken sevgiyi kim takar? Sonunda bizim delikanlı şöhretin anasına avradına sövüp, paranın pulun içine edip, canını isteyenlere selam edip, her şeyi anlatmaya karar vermiş.
Bir can mıydı istediğin? Al işte karşındayım. Sevgin olmadıktan sonra bu canın ne kıymeti var? Sen olmadıktan sonra, sevgin olmadıktan sonra bu canın ne kıymeti var? Al senin olsun. Varsın ölüm senden gelsin be gülüm. Biz onu şerbet der içeriz. Hadi vur. Vur da bitsin.